Bir zamanlar Marmara Denizi'nin berrak sularında Vordonisi Adası bir huzur yeri olarak yükseliyordu. Adada Patrick Photius tarafından yaptırılan görkemli bir manastır bulunuyordu. Manastır Bizans İmparatorluğu'nun inanç merkezlerinden biri olarak parlıyordu. Photius burada hayatının büyük kısmını dualarla ve düşüncelerle geçirirken, adanın sakin suları ve yeşil bitki örtüsü adeta bir cenneti andırıyordu. Photius, dini ve siyasi anlaşmazlıklar yüzünden rakibi Ignatios ile mücadele etmek zorunda kaldı. Bu çekişmeler sonucunda zaman zaman sürgün edilen din adamları ve farklı fikirlerin savunucuları da Vordonisi'nin sakinliğine sığınıyordu. Ada, yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda fırtınalı zamanların bir sığınağıydı. Bir gün, büyük bir deprem Marmara Denizi'ni sarstı. Vordonisi Adası ve üzerindeki yapılar toprağın derinliklerine gömüldü. Manastırın kubbeleri ve duvarları sular altında kalırken sessizlik adanın yeni sahibi oldu. Geriye yalnızca deniz fenerlerinin ve köpüklerin işaret ettiği bu kayıp miras kaldı. Bugün dalgıçlar ve arkeologlar denizin derinliklerindeki bu kayıp adanın izlerini arıyor. Vordonisi, tarih ve doğa severlerin ilgisini çeken bir noktaya dönüşmüş durumda. Adanın bir gün UNESCO Dünya Mirası olarak tescillenmesi ve yeniden su yüzeyine çıkarılması hayali hala yaşıyor.